Merhaba arkadaşlar, sizlerle iki bin yirmi üç yılının en iyi teknoloji ürünleri hakkında uzun zamandır konuşmak istiyordum. Bu yıl gerçekten çok yenilikçi şeyler gördük. Hepsini anlatmak istedim size. Öncelikle sizlere küçük bir soru. Bu sene sizi en çok heyecanlandıran yeni ürün ya da teknoloji ne oldu? Bildiğiniz kadarıyla listemdeki ürünlerden deneyiminiz var mı? Lütfen yorumlarda paylaşın, sizin de görüşlerinizi duymak istiyorum. Şimdi gelelim ilk beşe. beşinci sırada Samsung Galaxy Z Flip beş var. Evet, Samsung son zamanlarda katlanabilir telefonlarda gerçekten çok ilerledi. Bu modelle bir önceki serilere kıyasla çok daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunuyorlar. En büyük değişiklik gövde kalınlığında ve ekran katlamasını fark edilmemesinde, artık eskisi gibi rahatsız edici değil, akıcı bir kullanım sunuyor. Güncel işlemci ve RAM sayesinde de her şey çok hızlı çalışıyor. Bence Samsung katlanır telefonların lideri olarak konumunu koruyor. Dördüncü sırada Meta Quest Pro var. Bu cihaz beni gerçekten şaşırttı. Sanal gerçekliği bir başka boyuta taşımış durumda. Gerçek dünyayı V R içinde görüntülemek, el hareketleriyle etkileşim kurmak muhteşem bir deneyim. V R oyun ve uygulamalar artık daha gerçekçi. Evet, fiyatı yüksek ama değiyor bence bu deneyime. Üçüncü sırada Anthropic'in Guest projesi geliyor. Biliyorum dijital asistanlar çok yenilikçi gibi görünmez ama Anthropic'in yaptığı şey son derece önemli. Ben Guest ile konuşurken gerçekten doğal ve güvenli hissettim. Eğer A I geliştirme böyle devam ederse birçok alanda yardımcı olabilecek sistemler gelebilir. İkinci sırada Tesla Bot var. Elon Musk bu robotu geçen yıl tanıttı. bir seksen boyunda ve seksen kilo ağırlığında duruyor. Yürüyüş biçimi ve dengesi çok doğal, nesneleri algılayıp kaldırıp bırakabiliyor. En çok dikkatimi çeken özellik ise yüksek çözünürlüklü kameraları sayesinde ortamı çok iyi analiz edebiliyor olması. Robotla sohbet etme deneyimi de çok eğlenceliydi. Sesi tanıyıp ismi söyleyebiliyor, basit sorulara anlayışla cevap verebiliyordu. Elbette hala gelişmeye ihtiyacı var ama potansiyeli inanılmaz. Sizce evde hangi işlerde bize yardım edebilir bu robot? Bulaşık mı yıkasın yoksa yemek mi yapsın? Listemizin birinci sırasında Anthropic Pathways var. Bu platform sayesinde artık büyük dil modellerini daha şeffaf ve kontrol edilebilir şekilde inşa edebiliyoruz. Pathways ile model bileşenlerine kolayca erişip her bir kısmın davranışını analiz etmek mümkün. Ben Pathways ile ilk deneyimimde modelime çevrim içi kötü yorum eklememesini, yanıtlarında belirli ifadeler kullanmamasını sağladım mesela. Gelecekte çok daha ileri A I sistemlerini güvenle geliştirmemize yardımcı olacak bu platformu yakından takip etmeliyiz. Siz onu nasıl kullanırdınız? Peki siz bu ürünlerden hangisine daha çok meraklısınız? Siz de yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu tarz daha fazla içerik için kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.